Öncelikli olarak hoş geldiniz. Bugün şehrimiz açısından da önemli ve gurur verici bir gün bizim için. Şehrimizde asılan ihya, inşa ve imar çalışmaları her yanı ve yönüyle büyük bir hızla devam ediyor. İmar ve inşa ederken diğer taraftan da şehrimizin içerisinde şehrimizin normal yaşamını sürdürecek olan başta çocuklarımız, gençlerimiz ve insanlarımızın sınavında, diğer çocuklarımızın yeteneklerini ihtiva eden spor müsabakalarında, akıl oyunlarında göstermiş oldukları bu üstün gayret gerçekten her tür takdirin üzerindedir. Eğitim Bakanlığımız tarafından her yıl sınavla yapılan ve daha sonra da çocuklarımızı ödüllendiren bursluluk sınavı gerçekleşti. Ebeveynlerine, diğer taraftan okullarda bu çocuklarımızın hem başarılı olmaları da eğitim Hatay'ımıza nefes oluyor sloganıyla başlatmış olduğumuz valiliğimizin koordinesinde yürüyen dolayı başta sizler olmak üzere sizi yetiştiren bütün
Görürseniz
çocuklarımızdan sorusu olan var mı gençlerimizden, çocuklarımızdan?
ya da velilerimizden olan civarıydı diye hatırlıyorum.
Geçen sene 3000.
İlkokul, lise şeye göre değişiyor biraz.
Evet, 3000 bu sene herhalde daha ne belli olmadı değil mi müdürüm?
Belli
Bugün de bizleri gururlandıran bir başarıyı da tabii sizlerle paylaşmak ve bu başarıya imza atan çocuklarımızı aileleriyle, öğretmenleriyle birlikte tebrik etmek ve bu başarılarını ödüllendirmek için bugün bir araya geldik. 2025 yılı bursluluk sınavında 500 tam puan alan öğrencilerimiz umudumuz, sevincimiz ve bir manada da gururumuz oldular. Bu başarıyı elde eden 16 evladımızı, onları yetiştiren kıymetli ailelerini ve bu başarıda büyük pay sahibi olan fedakar öğretmenlerimizi en içten dileklerimle kutluyorum. Öte yandan bugün okul sporları Wushu, Sanda, Gençler A kategorisinde Türkiye şampiyonu olan Hataylı gencimiz ve diğer yandan 2025 yılı akıl ve zeka oyunları Türkiye finalinde, işte Abluka oyunu kategorisinde Türkiye ikincisi olarak bizlere farklı bir mutluluk ve gurur yaşatan gençlerimizin de bu başarılarından dolayı mutlu olduğumuzu, gururlandığımızı buradan ifade etmek isterim. Tabii depremi en ağır şekilde yaşayan ilimizde büyük kayıplarımıza rağmen İşte umutlarını ve hayallerini kaybetmeyen bu evlatlarımız akademik alanda, sporda ve zeka oyunlarında başarılı oldular. Bu başarılar afetin travmasına rağmen geleceğe umutla yürüyen insanlarımızın başarısıdır. Yalnızca bir sınavı geçmekle ya da bir yarışmada derece almakla kalmamış, bir felaketi de aslında iradeleriyle başarmış olan bu çocuklarımız bu şehrin umudu, bu ülkenin en parlak yarınlarıdır. Bizler bu şuurla her zaman olduğu gibi bu süreçte de gençlerimizin daima yanında olacağız. Bu başarılarla bugün bizi gururlandıran evlatlarımızı bir kez daha yürekten kutluyorum.
16 bursluluğu 500 tam puanla kazanan öğrenciyle birlikte geldik. Valiyle tanıştık. Vali bir konuşma yaptı. Sonra içeri girdik. Orada fotoğraf çekindik. Hediyelerimizi aldık. Plaketlerimizi aldık. Aynı Alper Gezeravcı gibi ama ben bu sefer Ay'a çıkmak istiyorum Alper Dalyan olarak.
Oldu mu? Bu da Bluetooth kulaklığın. Şöyle tutalım bunu da aşağıdan tutalım. Aşağıdan. Ha. Aşağıdan bir. Ha, tamam hadi bakalım. Peş peşe mi geldi?
Şeyi düşürme.
Tebrik ederiz. Şunu verelim. Hediyesini de verelim. Hadi tut bakalım. Ha.
Tamam. Peki öyleyse Sayın Valim.
İyi misin? Sağ ol, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hadi tutalım şöyle.
Diğer olmadığı zaman ayakta da tutabilirsin.
Şunu da tutalım. Ha. Hadi bakalım. Betül gel bakayım Betül'cüğüm.
Gelmedi.
Seni tebrik ederiz Betül Hanım. Tutalım bir. Hadi şunu da tutalım. Al bakalım. Oraya bakalım. Sait Paşa da şunu da tutalım. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim.
Tut bakalım. Şunu da tutalım. He. Oo, vay vay vay.
Bu şuydu Sayın Valim.
Öyle mi? Bu şu. Ne yaptın evladım burada ya? Nasılsınız elini ya? Ne? Yumruk atarken mi? Aman dikkat ederim sana ya. Hadi gel.
Evet, şu an Sayın Valim.
Başka kalk.
TRT tamam mıyız?